altmış ikide Pompei'de büyük bir deprem oldu. Binalar devrildi ve sakinler alarma geçti. Yeniden inşa hızla başladı. Ancak sarsıntılar sonraki on yedi yıl boyunca devam etti. Çoğu kişi bunları görmezden geldi. Romalılar için Vezüv Yanardağı sadece bir dağdı. Son patlaması hatırlanamayacak kadar eskiydi. yirmi dört Ağustos yetmiş dokuz diğer günler gibi başladı. Pazarlar açıldı, hamamlar buharlandı, fırınlar yakıldı. Sonra, öğleden hemen önce, şiddetli bir patlama gökyüzünü paramparça etti. Bir kül mantarı bulutu atmosfere millerce yükseldi. Körfezin karşısındaki bir tanık olan genç Plinius, daha sonra bunu bir çam ağacına benzettiğini söyledi. Tepesi geniş, tabanı dardı. Saatlerce kül ve sünger taşı yağdı. Çatılar çöktü. Panik yayıldı. Birçok sakin kaçmaya çalıştı. Bazıları geçmesini umarak sığınak aradı. Hava yoğunlaştı, görüş mesafesi düştü ve nefes almak acı verici hale geldi. Bir zamanlar hayat dolu olan şehir, giderek büyüyen bir kül örtüsü altında boğulmaya başlamıştı.